Ulan hiçbir şey yok, öyle gidiyoruz valla. Aa, kalp falan da bulmadık biz. Ondan sıkıntı yaşıyoruz.
400 can olsa rahat.
Bu ne lan? Ha, değilmiş, tamam. O çiçekler bazen hareket ediyor da. Bumerang gücü.
Çok iyi.
Hayır.
Aman abi dikkat et. İksirin yok mu abi?
Kullanmıyorum.
Niye ki?
Daha sonradan lazım olacak. Gerçi şey satıyormuş. Mercan satıyormuş da.
Mercan satıyor abi. Alırız ondan ya.
Oğlum çok paniğim şu anda. Hiçbir item yapamayacağız.
Değil mi? Her şeyi şey limitli
Hani hiç oynamadım hiç item yapmadan. Yıldız. O da işe yaramıyor gerçi.
tam da kafama düştü. Satarız ya. Bunlar para eder.
Mermi olarak ha, onu da kullanamıyorsun. Şey yapıyorsun ya. Yıldız atan silah. Yaptım mı hiç bilmiyorum.
Evet. Mini Shark'tan yapılıyor galiba. Öyle bir şey.
Aynen. Şu ağaç evi keşke ben aşağıya inmeseydim ya. Ağaç evinin içinden şey çıkabilirdi. Summon.
Akşam akşam Corruption'a gelmek biraz mantıksız oldu ama.
Şimdi ışık tutacaksın. Sadece kaçacaksın. Şeyi alamadım ya.
Aynen.
Fener şapka var ya. Ondan alacaktım. Para yetmedi.
Pahalı ya. Çok pahalı.
Aynen.
Şimdilik.
Ya olmadı gideriz kendimiz.
Şimdilik.
Uuu, ne biçim geliyor lan o. Kasarız. Kendimiz kasarız. Hop. Hop. Bir daha geçtik. Bundan geçemeyeceğim işte. Aha geçtim. Vallahi geçtim.
Hepsi bana geliyor abi ya.
<laughs>
<laughs> Hepsi bana geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Herkes bana saldırıyor ya.
Beni es geçiyorlar. Seni yakalıyorlar işte.
Çukura düştüm.
Corruption. Neden corruption açmadığımızı anladın mı?
Evet. İşte bu yüzden Corruption'dan nefret ediyorum.
Mehmet duy bunları. Gör bunları.
Mehmet sinirlendi.
O da çok seviyormuş corruption'ı.
Neresini seviyor hala anlamıyorum.
Vallahi anlamadım. Ben de anlamadım.
Çok kolay kesiliyor diye büyük ihtimal seviyor.
Neyler kolay kesiliyor ki?
Şu Eater of World boss'u çok kolay kesiliyor ya.
Ulan benim en sevmediğim boss o.
Çok kolay kesiliyor ya o. Şu bana verdiğin şu dönen şey var ya. Bu.
He.
Onun yanına geçiyorsun. Bunu sallıyorsun. Sallama hasarı vuruyor. Çok kolay bir şekilde ölüyor. Bir yandan kalp falan düşüyor, ölmüyorsun. En son bana öyle demişti ama.
Vanity kıyafet buldum. İnşallah düşürür.
Ben geliyorum, inşallah ölmem.
Şey yok mu? Wormhole.
Wormhole var mı? Yok. Çok şanslıyım. Aa, bir sürü solucan var burada. 4 tane oldu abi.
Solucan mı?
Aynen.
Vallahi ben şu an bayağı aşağılardayım. İşte başta bir yatak yapsaydık buraları sürekli olarak tekrar tekrar dolanmak zorunda kalmazdık ama
Ben tek başına Corruption'dan nasıl geçeceğim ben şu an onu düşünüyorum abi ya.
kaça kaça. Böyle böyle kasıldık.
İşte kaç.
Biz böyle böyle kasıldık. Şey var, mücevher var. Ulan. Ne güzel şimdi bundan şey yapardık. Hook. Hook'u nasıl yapacağız bilmiyorum.
Hook'u şey, örümcek ağlarının olduğu yerde sandık var.
Örümcek ağlarının olduğu yere girmek istiyor musun? Hiç itemsiz.
Hayır. Ya bu ne ya? 100 tane geliyorlar.
Şimdi.
Kaçılmıyor ya. Böyle abi.
Keşke bomba alaydım ya. Bak şu burada gümüş var herhalde. Bunları satarsak güzel para yapıyor. Aa, Viking geldi. Bunun da şey var, kaskı var. Kaskı düşürürse güzel olur.
O bayağı
Hadi lan. Bir bir vuruyorum ya. Hadi öl.
yorum. Az kaldı. Geçtim Corruption'ı.
Ulan çıkmadı. O kadar uğraştım çıkmadı.
Çok zor çıkıyor abi zaten. Onu nasıl çıkartacağım tek seferde. O şans yok ki bizde.
Oğlum ben şanslıyım da bana her şey tek de çıkar.
Bana dün mü? 2 gün önce mi Rod of Discord çıktı ama.
Ama
Ama işte ama.
ne oldu ki?
Burada pek şanslı değilim.
Olur olur, şans gelir.
Altınların yanından geçiyorum ya. Çok duygusal bir sahne.
Onları toplayacağız işte. Onların hepsini satacağız.
O zaman toplayalım.
Bomba varsa üstünde hiç uğraşmadan toplayabilirsin. Bomba yoksa uğraşma boşuna.
Yok.
Şimdi bak burada tren rayı var. Bunun sağında veya solunda bir şeyler vardır. Ama hep suyun altında. Tamam bak buralar güzel.
Şu bomba satan NPC gelse çok güzel olacak ya. Abi sana çok güzel bir haberim var.
Ne haberim var?
Hani şu bazen madenlerin yanında bomba çıkıyor ya.
Aynen aynen, onu ben de gördüm. İstiyorsan üstünden basıp patlatabilirsin.
Uzaktan patlatacağım. Madenleri de cukkalayacağım. Satarız. Kaç tane çıktı bakayım bir. 51 tane or çıktı.
Oh yarasın. Ben de buralara geldim ama buralar çok böyle çorak arazi gibi. Yandık ya.
Aa, sandık. Aa, boss buldum. Magic Mirror. X'e falan. Aa, çok kötü oldu.
Vallahi kötü oldu.
Örümcek mi?
Şimdilik.
Şu an örümcek beni öldürmeye çalışıyor abi.
Ölme ölme.
Yanıma ışınlan abi. Çok güzel bir yerdeyim. Hiç güzel bir yerde değilim abi ya. Yaratık dolu.
Oğlum bomba almam lazım. Bomba yok.
En iyisi ben kaçana kadar sen gelme abi. Şu an üstümde bir tane bomba var.
Şimdi şunları alsam. Ben yanına geliyorum senin. Var mı bomba?
Bir tane var. Planın abi.
Oğlum niye beni buraya çağırdın?
<laughs>
<laughs> Ne yapacağım ben burada?
Gelme dedim abi.
Neyse şuradan elmasları alalım.
Vagonlar satılır mı acaba?
Yok para etmez onlar. Neyse aşağı doğru inelim. Gel.
Buna patlatsam gelir mi bombacı?
Aynen aynen patlat buraya. Suyun içine at. Heh.
Artık kalacağız mı abi, ne yapacağız?
Aşağı doğru. İlla bir sonu vardır diye düşünüyorum.
Hani illa vardır da biz burada boğulacağız abi.
Kaç.
Evet, ben tırmanamıyorum abi.
<laughs> Ne kadar var bu olmana?
<laughs>
Al.
Öldüm.
Şey attım, şey attım. Kullan onu. Aksesuarı kullan. Aksesuar.
Tamam ben iyiyim abi, sen gel.
Pot basmasam ölüyordum.
Kullanacağım mı aksesuarı?
Yok abi, sen de kalsın.
Bu arada şey geldi, bombacı geldi. Biraz para bulmamız lazım.
Ne buldu bize?
Silk blok düştü.
Ha. Düşen bloklar çok kötü ya.
Şimdi bomba alırız ondan. Bombalarla maden kazarız. Madenlerde de satıp tekrardan güzel dinamit falan alırız. Ama ondan önce şey mi diyorum acaba? Çöl biyomuna gidip de orada hani şeylerden nedir o? Çömleklerden şey çıkıyor ya, bombalar.
O bombalar çok güzel de çöl biyomunun yaratıkları çok güçlü ya. O sıkıntı.
O yakın değil mi bize? Şimdi biz oradayız.
Az kaldı. Az kaldı. Yaratık var galiba. Eksi 20-20 canı gidiyor. Sence girelim mi?
Hook. Hook.
Yok abi. Çık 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 çık.
Gel gel.
Bence değmez abi, ölürüz.
Gel gel bu tarafa gel şimdi. Heh. Yakın mesafeden.
Oo, 3 tane var.
Tamam, şu an güzel gibi.
Abi el bombası atayım mı?
At. Da nasıl tutacaksın orada? Yukarıya atabilir misin? Yani şuraya.
Ha.
Heh, gel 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 bak şurası çok iyi. Tamam.
Patla bomba, patla bomba. Heh, ha, çok güzel.
Patla bomba.
Şimdi bunun gerisi bizde. Abi geliyor. Aman abi.
Gelsin gelsin bu tarafa gelsin ki.
Sende el bombası var mı?
Yok.
Bende bir 7 tane kaldı. Çok fazla yok.
Şurayı aydınlatsak
Aydınlatmadığımız için doğuyorlar ya.
yapacağız. Başaracağız. Baksana taramalı tüfek gibi.
Sen vur abi, vur vur.
Vur vur vur. İki kişi geldiler.
Bende bu vardı. Unuttum.
Hadi. Aa. Var vallahi var.
Al abi sen hook'u.
Bir de şey bulduk.
Stylist miydi?
Aynen. Şu aşağıda bir tane daha var mı?
Bir tane çıkıyor abi sende.
Bir tane daha örümcek ağ mı var?
Şu aşağıda belki bir tane daha vardır.
Kıralım.
Bence de kıralım, satarız.
Bende 3 tane bomba var bu arada. Bomba çıkmış artık nereden çıktıysa.
Aa, bende de dinamit var.
Şeyden çıkmıştır sandıktan. Aşağı doğru patlatalım da. Bir yere çıkalım ya.
Şu tarafa doğru gidelim. Buz biyomu ne taraf ki?
Sağ taraf, şu taraf.
Ha, bu taraf. Gel gel gidelim bu tarafa doğru. Bende bir tane şey var. Şunu kullanayım ben. Şu an görüyor musun madenleri?
Ben göremiyorum.
Senin de görebiliyor olman lazım. Aynı takımda değil miyiz? Danger'da mı oluyor acaba sadece?
Hangi takım? Herhalde.
Şimdi bak oralarda bir yerde boşluk varmış gibi. Aynen burada var. Aa, aşağıda kalp var.
Jester. Ha, iyi güzel.
Aynen şuradan nereye gidiliyor?
Ha, burası gidiyor bir yere sanırsam.
Aynen. Oh be ya. Kalp yukarıda kaldı. Hayır hayır. Hayır. Lan bırak beni bırak. Kaç oradan kaç. Aşağıda sandık var. Hadi sandıktan güzel bir şey çıksın.
Bir bumerang çok güzel olur.
Evet. Ne çıktı? Ayakkabı çıktı. Mirror çıktı.
Mirror. Bende var mirror.
Oğlum sen niye atılmıyorsun? Orada yarış yapman lazım benimle. Ben alacağım, ben alacağım diye.
Sen al abi.
Öyle olmaz. Yarış yapacaksın.
Olur abi olur.
Olmaz olmaz, heyecan olmaz.
Bu yaratıklar duvarın içinden nasıl geçebiliyor?
Şimdi Bak şurada Viking var.
Aha Wormhole.
Wormhole mu çıktı? Güzel.
Aynen. Aa bunu şey Flint Furt
Onlarla şey yapılıyordu normalde. Aynen yapılıyordu ama biz yapamıyoruz.
da
Biz yapamıyoruz.
maalesef.
Gel şurada şey var. Şunun başlığını alalım. Vermedi. Bak buz biyomu güzel. Şöyle güzel altın veya platinyum bulursak. Bak Nurse de geldi. Dinamiti patlatacağım. Ama bunlardan birini bulmazsak patlatmayacağım. Ama sandık. Hayır hayır.
Abi pirana var, dikkat et, öldüm galiba. Sandık vardı ya, çok kötü oldu.
Sandık vardı. İçinden bir şey çıkabilirdi.
Çok güzel bir şey çıkacaktı bence onun içinden.
Göremedik.
Gidip açalım mı?
Gidip açacağız da. Şimdi şu gel bakayım bombacı. Nerede bombacı? Lan. Heh. Tamam. İyi güzel para geldi. 2 gold'um var. Bir sürü bomba alacağım bundan. Keşke başlık alsaydım. Kaç gold istiyor ki başlığa? 3 gold istiyor. O zaman hepsine bomba alayım. Tamam ben şimdi bunların hepsine bomba aldım. Paldır küldür patlatacağım orayı.
Bende şey var. Bu var.
Kesemeyiz ki şu an. Silah falan bulsak belki de.
Çok zor.
Silah bulmadan bayağı zor.
Şu Corruption'daki kalpte yuvarlak şeyleri patlatsak belki musketi alıp bayağı iyi vuruyor.
He aynen musketli olabilir ama Arms Dealer da gelir zaten. O zaman gidelim Corruption'a. Şu anda gündüz zaten. Girip şey yaparız. Şeyleri alırız. Silahları alırız. Tamam. Oradan da şeye geçeriz eğer ölmezsek. Şuradaki sandığı
O sandığı alalım ya.
alalım. Benim de içimde kaldı şimdi ne var içinde diye.